Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Philips Marathon Ultimate yeşil renk ve kurulumunu ve birlikte kullanımını bakacağız. İsterseniz başlayalım. Şimdi size hangi ürün olduğunu göstereyim öncelikle. Ben Trendyol'dan aldım. Şu e, yeşil mavi model. True, True Active Ultra L E D başlıklı olan. E, sitesinde de en üst model bu Philips Marathon'da. O şekilde bakabilirsiniz. Peki ben neden bu ürünü tercih ettim? E, şu anda on iki bin, on üç bin lira görünüyor. Kasım indirimlerinde ben on, on bir bine aldım. Özelliklerinden bahsedelim. Neden tercih ettiğime dayalı.
Şimdi benim normalde kullandığım
Kullandığım süpürge yine Philips'in e, şu şarjlı süpürgesi. Şöyle göstereyim. Bilenler bilir. üç senedir bunu kullanıyorum. Ee, üst kısmı çıktığı için, el süpürgesi olduğundan ve kablosuz olduğu için ben aslında bu süpürgemden memnunum ama düştü ve tamire gitmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bu el süpürgesi olduğu için oldukça işe yarıyor. Düştüğünden dolayı artık eve de bir süpürge alalım dedik. Temel bir süpürge. O yüzden bu ürünü tercih ettim. Şimdi e, bu üründe biliyorsunuz toz torbası bu şekilde açılıyor. E, böyle. Bütün maratonlar aynı şekilde. Böyle bir kabı var. Toz kabı. Böyle kapatıyorsunuz. Şimdi ben özellikle kumandalı olmasını istedim. Şu şekilde göstereyim. Şurada bir kumandası var. Bitiriyorsunuz, eksiyle azaltıyorsunuz. Açma kapama düğmesi ve L E D ışıklı. Diğer maratonlarda başlığı L E D ışıklı değil. E, bu tozları daha iyi görmeyi sağlıyor. İkinci tercih sebebim bu. Birincisi kumandalı olması. Üçüncüsü Philips'ten memnun kalmış olmam. Anneme de almıştım bu üründen aynısından. Bir de böyle yere koyduğunuzda bu e, boruyu iki saniye sonra çalışmıyor diye duruyor. Otomatik durma özelliği var. Şimdi bir tane L E D başlığı var. Daha demin gösterdiğim gibi. Bir tane sert zemin başlığı var. Ben genelde pek başlık değiştirmiyorum süpürge kullanımında. Ama şöyle bir başlığı da var. Bu da geliyor yanında. Bir de şu koltuklar için kullanılan böyle başlıklar olabiliyor. Bu şekilde göstereyim. Kamera açısını da ayarlamaya çalışıyorum ama. Ee, içinden, karton kutunuzun içinden garanti belgesi çıkıyor. Bu önemli, bunu alın. Bir de şu kumanda kısmına beş saniye, e, şu kapalı kısmına beş saniye basılı tutarsanız eğer, bu otomatik kapanma özelliğini devre dışı bırakmış olacaksınız. Şimdi birazdan nasıl çalıştığını göstereceğim. Birlikte temizleyelim. Bu da belgeler, kullanma kılavuzları. Bunların hepsini saklıyorum. Şimdi gelin ürünümüzün nasıl çalıştığına, çekim gücüne bakalım. Şimdi açıyoruz. Işıkları yandı.
Şimdi çekim gücünü azalttım biraz. Biraz daha artıralım. Gayet güzel temizledi. Bakabilirsiniz şöyle. Şimdi şu özelliğe bir bakalım. Ee, birkaç saniye geri bırakınca kendi kendine kapanıyor. Koyuyorum böyle yere. Bakın. Yaklaşık olarak üç saniye sonra kendi kendine kapandı. Kullanmıyorum diye. Bu da güzel bir özellik. Elinizle havaya kaldırdığınızda tekrar çalışmaya başlıyor. E, isterseniz de L E D ışığını şuradan kapatabilirsiniz. Işıksız da kullanabilirsiniz. Böyle. Ürün tanıtımımız bu şekildeydi. E, sorularınız olursa aşağıya bırakabilirsiniz. Yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Ben de ilk defa kullandım. Umarım memnun kalırım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.